Aksakallılar. Onların etkisi devletlerin doğuşunda, imparatorlukların yıkılışında, liderlerin karar anlarında hep vardı. Onlara farklı coğrafyalarda farklı adlar verilmişti. Ama Türk tarihinin derinliklerinde bu görünmeyen aklın adı belliydi. Aksakallılar. Bu isim bir ünvan değil, bir sıfattır. Yaşlılıktan değil, bilgelikten gelir. Orta Asya'nın sonsuz bozkırlarında, çadırların arkasındaki karar çemberlerinde, at sırtında kurulan devletlerin temelinde yer almışlardı. Onlar Hakan'ın kulağına fısıldayan ama fısıltısıyla orduyu yürütebilen adamlardı. Ne yazılı kanunları vardı ne de bir armaları. Ama törenin bekçisi olarak hanların bile üstünde duran gizli bir teşkilattı. Aksakallıların ilk izlerine Türk mitolojisinin kutsal metinlerinde rastlarız. Oğuz Kağan Destanı'nda karşımıza çıkar yaşlı bir bilge, Aksakallı Koca. Oğuz'un karar anlarında yol gösteren, geleceği gören, gökten gelen mesajları anlayan bir bilgedir o. Sadece bir karakter değil, aslında bir kurumu temsil eder. Bir danışma heyetini, bir akıl meclisinin yeri geldiğinde kaderin yönünü belirleyen sessiz iradenin sembolüdür. Göktürklerden Uygurlara, Selçuklulardan Osmanlı'ya kadar her Türk devletinde farklı isimlerle ama aynı özde yer almışlardır. Tarihte çoğu zaman hükümdarların adı yazılır ama onları o makama kimlerin getirdiği yazılmaz. İşte Aksakallılar, bu isimsiz kurucular, perde arkasındaki akıllardır. Onlar yönetmezler ama yönetenleri yönlendirirler. Devletin ruhudur onlar. Düşünün, Çin'in entrikalarıyla parçalanan ilk Göktürk Kağanlığından sonra Kutluk Kağan'ın yeniden halkı birleştirmesi Bilge Tonyukuk'un aklıyla şekillenen bir mücadeledir. Bunlar sadece askeri değil, siyasi ve kültürel dehaların eseridir. Aksakallılar işte burada sahneye çıkar. İsimleri Tonyukuk olabilir, Korkut Ata olabilir ama hepsi aynı geleneğin devamıdır. Töreyi koruyan, bozanı uyarandır. Onların gizliliği sadece görünmemekten ibaret değildir. Zira gerçek güç, kendini göstermeyen ama etkisini hissettiren güçtür. Aksakallılar daima perde arkasındadır.
Çünkü devletin varlığını bir kişiyle değil, ilkeyle eş tutarlar. Onlar için önemli olan hangi hanın tahta geçtiği değil, töreye uygun bir hanın tahta geçip geçmediğidir. Devleti ayakta tutan yasanın, adaletin ve bilginin bekçisidirler. Hatta şöyle bir olay vardır. Osmanlı'nın kuruluş dönemi Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'ye söylediği sözleri hatırlayın. Ey oğul, artık senin devlet kurma vaktindir. Öfkeyle değil, akılla hükmet. Bu sözler sadece bir din büyüğünün nasihati değildir. Aynı zamanda aksakallı geleneğinin genç bir beyliğe devlet olma ruhunu aşılayan bir parçasıdır. Çünkü aksakallı olmak yalnızca yaş almış olmak değildi. O bilgelik, tecrübe ve sadakat gerektirir. Sadakat ise önce devlete, sonra halka, en sonunda hakka yöneliktir. Aksakallıların görevlerine gelelim. Onlar çok çeşitlidir. Devletin zayıf düştüğü dönemlerde milletin maneviyatını diri tutmak, hanların gafletini engellemek, savaşta ordunun moralini artırmak, barışta toplumu adalete çağırmak gibi tonlarca görev. Ama her şeyden önemlisi devlet töresini korumaktır. Çünkü Türkler için devlet yalnızca bir yönetim biçimi değildi, kutsal bir emanetti. Bu emanetin bekçileri ise aksakallılardı. Bugünse hala Orta Asya'da Kazak ve Kırgız halkları arasında aksakallı meclisleri vardır. Devlet başkanları zaman zaman bu meclislerin fikirlerine danışır. Çünkü bilirler ki gelenek sadece geçmişin hatırası değil, geleceğin pusulasıdır. Aksakallılar sadece bilge değil, aynı zamanda stratejisttir. Bir savaşa girip girmemeye, hangi beyin tahta layık olduğuna, hangi yabancı devletle ittifak kurulacağına onlar karar verir. Ama bunları yaparken hiçbir zaman sahneye çıkmazlar. Onlar için zafer görünmeden yönlendirebilmekte yatar. Onların varlığı düşmanı korkutmaz ama kendi halkına güven verir. Peki ya hangi olaylara müdahale ettiler? Destanların anlattığına göre Oğuz Kağan'ın Çin'e, Hindistan'a seferleri sırasında ona yön veren aksakallılardı. Selçuklu'nun kuruluşundaki Nizamül Mülk'ün bilgeliği yalnızca bir vezirlik değil, bir aksakallı niteliğindeydi. Belki Nizamül Mülk de aksakallıydı. Osmanlı'da ise Ertuğrul Gazi'ye yol gösteren dervişler, Yeniçeri Ocağı'nı kuran akıl hep bu gelenekten gelen figürlerdi. Hatta bazılarına göre Kurtuluş Savaşı'nda bile Anadolu'da direnişi organize eden bazı ileri gelenlerin eski aksakallı geleneğinin sürdürücüsü olduğu söylenmektedir. Bazıları bu anlatılanları efsane sayabilir. Ancak dikkatle bakıldığında hiçbir devletin yalnızca askeri başarılarla kurulmadığı görülür. Her ordunun arkasında bir fikir vardır. Her kararın arkasında bir akıl ve bazen bu akıl hiçbir zaman sahnede olmaz. Çünkü yeri perde arkasındadır. Tıpkı bir gölge gibi, şekilsiz ama etkili. İşte aksakallılar böyle bir akıldır.
Aklınıza şu soru geliyor olabilir. Peki kimler bu yapının içinde yer alabilir? Kim aksakallı olabilir? Bu da aksakallıların en büyük gizemidir. Seçilmiyorlar, hazırlanıyorlar, zamanla yoğruluyorlar. Devletin sırlarını taşımayı biliyor, halka yabancılaşmayan, adaletin terazisini elinde tutan, nefsini değil töreyi düşünen kişiler bu göreve layık görülüyordu. Aksakallı olmak bir ayrıcalık değildi, aksine bir sorumluluktu. Ve bu sorumluluğu taşıyanlar asla öne çıkmaz çünkü onlar için en büyük şeref iz bırakmadan iz bırakmaktı. Bugün hala bazı çevrelerde aksakallıların yaşadığına, karar merkezlerine danışmanlık yaptıklarına, bazı liderlerin arkasında bu gelenekten gelen kişilerin bulunduğuna dair söylentiler dolaşıyor. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.